Arkadaşlar selamlar. Ne habersiniz? Nasılsınız? Bir pazar günü Yunanistan'dan hepinize selamlar. Bugün Atina'nın kuzeyindeyiz. Tatoi diye bir bölgeye gidiyorum. Tatoi eskiden 1800'lü yıllarda kraliyet ailesinin yaşadığı bir bölge. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Hem orada bir yürüyüş yapacağım. Hem de size etrafı göstereceğim. Birkaç çekim yapacağım. Tarihinden de bahsederiz. Şimdi bu otoyol, burası Selanik'e giden bir yol. Selanik, Türkiye'ye giderken de bu soldaki büyük otoyolu kullanıyoruz. Onun hemen altından karşıya geçeceğim. Ve sonra muhteşem Tatoi bölgesine giriş yapacağız. Doğası gerçekten harika. Zamanında kraliyet ailesinin niye burayı seçtiğini çok iyi anlıyorsunuz dolaşınca. Çilekler olsun, çeşit çeşit meyve ağaçları, zeytin ağaçları, çam ağaçları. Gerçekten çok güzel bir doğası var. Ufak ufak gidiyoruz. Nasıl geçti haftamız? Haftamız keyifliydi. Çalıştık. Yarın değil, bir iki gün sonra ilk aşımı vurduracağım. BioNTech olacağım. 3-4 hafta sonra da ikinci aşımı olacağım. Evet, ondan sonra da bayram için bir Türkiye planımız var. Türkiye'ye giderken de görüntü almak istiyorum. Durabilirsek eğer yolda, enteresan yerlerde belki turu da komple çekebilirim. Daha karar vermedim. Bakalım, çünkü o anın telaşı, stresi de farklı oluyor. O telaşta çekim yapabilir miyim bilmiyorum ama yapabilirsem keyifli olur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, geldik. Şöyle bir etrafı göstereyim size.
Cırcır böcekleri oldukça gürültülü. Malum hava çok sıcak. Sıcak havalarda eşlerini serinletmek amaçlı çıkardıkları bir sesmiş bu. Evet, arabamızı böyle çektik. Sağlı sollu Tatoi ama karşı taraf asıl kraliyet evlerinin olduğu yer. Ben size isterseniz şimdi birkaç bilgi vereyim. Arabanın içine oturayım, öyle vereyim bilgimizi. Çünkü biraz gürültülü. Evet arkadaşlar, şimdi ben size burayla ilgili birkaç bilgi vereceğim. Tarihiyle ilgili, hikayesiyle ilgili. Tatoi bölgesi Atina merkezi 30 kilometre civarında bir uzaklıkta. Yaklaşık 10.000 dönümlük çok geniş bir arazi ve eskiden Yunan kraliyet ailesine ait olan bir bölge. Ve efsanevi Parnita Dağı tam karşıda. Onun eteklerinde ormanlarla çevrili gerçekten harika bir doğası var. Yunan Kralı 1. George 1800'lü yıllarda Danimarka'dan kendi getirdiği servetiyle satın aldığı bir alanmış burası. Yaklaşık bir asır sonra işte 1916'da Birinci Dünya Savaşı sırasında kraliyet evi yıkılmış, indirmişler aşağıya. 1920'lerde ise arazinin büyük bölümü çeşitli kişiler tarafından bölgede çalınmış. Ama sonrasında 16 yıl sonra 1936'da 2. George'a tekrar geri iade edilmiş, yani kraliyet ailesine. Sonrasında 2. Dünya Savaşı'nda Yunan kral sürgün yemiş ve bu esnada Alman yönetimi altında ciddi maddi ve manevi sıkıntılar yaşamış Yunan halkı ve bu süreç içinde maalesef ormandaki ağaçların bir bölümü yakıt amaçlı kesilmiş ve o süreçte hayatını kaybeden kişiler için de mezar alanları olarak kullanılmış bölge. Kral 2. George tekrardan egemenliğini 1946 yılında sağladıktan sonra Tatoi arazisini 2. Konstantin'e vermişler. Ve ta ki 1994 yılında Andrea Papandreou hükümeti kendisinden burayı tekrar alana kadar. Hükümet el koymuş bu bölgeye Andrea Papandreou zamanında. Sonrasında 2. Konstantin mevzuyu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne götürüyor. Çünkü burası zamanında kraliyetin Hollanda'dan getirdiği kişisel servetiyle alınmış. Dolayısıyla konuyu Avrupa Mahkemesi'ne götürüyor. Son olarak 2007 yılında Yunan hükümeti bu arazide bulunan eski kraliyet evini müzeye çevirme kararı alıyor. Fakat 2012 yılında ekonomik kriz patlıyor ve satmaya karar veriyorlar. Akabinde satılmaması için özel sektör Friends and Tatoi adında bir vakıf kuruyor.
Benim tahminimce bu Avrupa'da bulunan diğer kraliyet ailelerinden de destek alınan bir vakıftır diye düşünüyorum. Araştırmadım. Malum yani Avrupa'daki kraliyet aileleri hep birbirine hala organik olarak bağlılar ve bu kurulan vakıf sayesinde de arazinin aslında satılmasını ve içinde bulunan binaların da yıkılması ya da el değiştirmesi engelleniyor. Yıllarca Yunan hükümeti restorasyon konusunda bir plan yapmıyor ve bölge çok atıl kalıyor. Şu anda da gördüğünüz gibi bayağı atıl binalar vesaire var. Yani restore edilen yerler şu an var ama hiç dokunulmayan yerler de çok fazla. İşte geçtiğimiz yakın dönemde bölgeye özel otel, butik, şarap evi, işte mangal mekanları olan bir proje düşünülmüş ama pek çok kişi ve kurum bu bölgenin tarihi dokusundan ötürü projeye karşı çıkmış ve müze olması gerekliliğini dile getirmişler. Özellikle ana kraliyet evinin. Ve son olarak 2019 yılında Yunanistan Kültür Bakanlığı Tatoi bölgesini ve burada bulunan binaları restore etmeye karar vermiş. Projede arazide bulunan Anasaray Kraliyet Evi müzeye dönüştürülüyor ve beraberinde bir lüks otel ve spa yapılıyor. Evet arkadaşlar, hava çok sıcaktı ama burası çok çok serin. Ufaktan yürüyüşümüze başlayalım. Hem size çevreyi göstereyim, hem de çekimler yaparız, hem de ufak da bir spor yapmış oluruz beraber. Nasılsınız? Ne var ne yok? Nasıl geçiyor günleriniz? Bizler iyiyiz. Yunanistan sakin. Yavaş bir hayat var burada Türkiye'ye kıyasla. Evet arkadaşlar, geldik. Burada ileride restorasyon çalışmaları devam ediyor. Şöyle şurada güzel bir ağaç var. Onun altına gireyim. Drone'umuzu kaldıralım. Bir etrafa bakalım. Hadi bakalım.
Çevremizi bir gözlemleyelim, ne var ne yok. Ben buraya çok geldim. Klasik benim yürüyüş rotam. Bana da yakın. Ama ilk defa gelip böyle dokümante ediyorum. Çok atıl kalmış yerler var. Mesela şu sol taraf çiftlik bölgesi. Hatta eski kalmış tarihi araçlar da var. Onlara da bakarız. Burada sağ tarafta renove ediyorlar. Renove eden kişilerin prefabrik ofisleri, yerleri var. Evet, şurası buyurun ahır gibi bir şeye benziyor. Devam edelim. Gerçekten üzücü. Buranın bu şekilde atıl kalması. Tamam, anlıyorum. Kraliyetten çıktınız ve demokrasiye geçiş yaptınız. Ama her ne olursa olsun tarihtir. Korumak lazımdır diye düşünüyorum. Neyse ki korumaya, altına almaya başlamışlar. Evet, yine prefabrik restorasyon yapan firmanın binaları. Muhtemelen özel şirkettir diye düşünüyorum. Araştırmadım ama işin içinde lüks bir otel ve spa olunca muhtemelen özel şirket desteklidir diye düşünüyorum. Evet, şöyle geçelim şuradan. İlerleyelim bakalım ne tip binalar var, neler var. Oo, vay, vay, vay. Tarihi bir araç var. Mercedes gibi duruyor. Tarihi bir kamyonet. Bakın ne halde arkadaşlar. Zamanında kraliyetinmiş bu işte. Şu anda bu halde.
Burada da çeşitli tarihi araçlar var. Biraz daha yeni dönem. Galiba muhtemelen 60'lar gibi duruyor. Amerikan araçları bunlar. Evet, devam edelim. Bu bölgede afetler de olmuş. Ben de bu bölgeye yakın yaşıyorum. Bu sene mesela yine bir afet oldu. Burası afet bölgesi ilan edildi. Ciddi kar yağdı. Ve buradaki ağaçların yapısı kar ağırlığını kaldırmaya yetmiyor. Yani öyle bir genetikleri yok. O yüzden her şey yere devriliyor. Koca koca ağaçlar yerlerde. Burada da izleri var tek tük bu seneye ait. Zamanında da çok afet yaşamış burası. Onunla ilgili de izler hala günümüze kadar devam ediyor. Devam edelim bakalım. Evet, burası şarap mahzeniymiş. Üstü, çatısı yıkılmış. Şuradan bakalım. Hala daha ahşap fıçılar duruyor. Olduğu gibi. Arkadaşlar bunlar da mahzenin havalandırma delikleriymiş. Burada da restorasyon sürüyor. Geçen geldiğimde yoktu bunlar. Korumaya almışlar. Evet, bu Atina'ya gelirseniz eğer ki yürüyüşle, doğayla, tarihle, biraz da sessizlikle ilgileniyorsanız, çünkü merkez ve diğer bilindik yerler zaten oralara gidersiniz. Bu tarz yerleri de seviyorsanız mutlaka gelin görün derim. Aşağıya açıklamalardan konum bilgisini atıyorum size. Biz şöyle aralardan turumuza devam edelim. Evet, şöyle bir yere geldik. Burada da atıl kalmış bina var. Ama daha fazla devam etmesem mi diye düşünüyorum çünkü ileride yol yok gibi. Biz dönelim, ana yoldan gidelim. Riske girmeyelim. Çok da insan yok çünkü çevrede. Kalırız yani buralarda bir başımıza. Şey de çekmiyor fazla. Telefon. Ayağımızda da şort var. Çok fazla böyle vahşi doğaya girmesek mantıklı olacak gibi. Evet, doğayı göstermek istiyorum size. Çok çeşitli ağaçlar var.
Burada yükselti zannediyorum ki 200-300 metre arasıdır. Evet, burada bir tane de çam ağacı var. Evet, bu otlar sararmış. Normalde şu an çok sıcak. Temmuz ayındayız. Normalde buralar yemyeşil. Tek tük sararmış böyle bölge bölge otlar. Ama Haziran'da bile, Temmuz'da bile görüyorsunuz. Çiçekler yeşermiş. Bunların tamamı doğal. Burada hemen hemen hiç bakım yok diyebilirim. Hiç bakım yapılmamış. Yeni yeni işte restorasyona başlamışlar. Yunanistan'ın hem güzel hem de olumsuz yanı diyebilirim. Her şey çok doğal. Çok fazla ellemiyorlar bir şeyi. Kalan şey o şekilde kalıyor. Bu arada bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer ki kanalımıza abone değilseniz, abone olursanız seviniriz. Eğer ki içeriği beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bunun dışında olumlu olumsuz yorumlarınız olursa aşağıya lütfen yazın. Hani bu tarz içerikler gelsin mi? Hem doğa hem tarih ya da ne tür şeyleri merak ediyorsunuz Yunanistan'dan? Aşağıdan yazarsanız bir sonraki videolarda onlara da değiniriz. Teşekkürler. Suyumuzu içelim. Hava sıcak. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz o bahsettiğim bu seneki kış fırtınası ile ilgili ağaçları hep kesmişler. Bu ağaçlar çünkü devrildi buralarda hep. Bu bölge afet bölgesiydi. Hatta tam olarak burası değil de biraz daha karşısı daha da fenaydı ama buraya da vurdu. Tabii bir de bu ağaçları kesip toplamalarının diğer nedeni de afette zarar gören ağaçların kuruyup daha sonra yangın tehlikesi oluşturması. O yüzden de bu şekilde toplanıp hem istifade edilmesi hem de yangın tehlikesini bertaraf etmek çok önemli. Çok fena bir kıştı. Bizim bulunduğumuz sokak yaklaşık 3 gün tamamen kapalıydı. Yürüyüş de dahil olmak üzere. Yürüme imkanı yok. Çünkü bütün ağaçlar devrilmişti sokağa. 6 gün elektrikler hiç yoktu. Kaloriferler çalışmıyordu. Ya tamamen bir jungle'dı yani. Hiç hatırlamak bile istemiyorum. Gerçekten zordu. En sonunda 3. gün itfaiye gelip yolu açtı. Tabii bu konularda biraz da yavaşlar doğrusu. Bir de bizim bulunduğumuz yer ormanın sonunda ve son noktadayız. O yüzden de bize gelene kadar bütün yolları açmaları gerekiyordu. Öyle de bir şey var. Ne kadar güzel ağaçmış ya. Evet arkadaşlar, şimdi ana saray binasına doğru gidiyoruz. Daha doğrusu kendi evleriymiş, kraliyet evi. Zamanında yaşadıkları yermiş. Bu arada arkada da bir çift var. Fotoğraf çekimine gelmişler. Gün batımını bekliyorlar. Bir çöp bulduk sonunda. Cebimizde taşıdığımız pet şeyi atalım. Evet. Ses için pardon. Evet, burada bir restorasyon çalışması devam ediyor. Muhtemelen lüks oteli ve spa'yı bu bölmenin içinden yapacaklar gibime geliyor. Evet arkadaşlar, zamanında yakıt için ağaçları kestikleri yerlerden biri şu ortadaki boş alan olmalı. Kel gibi kalmış. Yani yoksa normalde buranın doğal yollarla böyle boş kalacağını düşünmüyorum. Oraya gireriz birazdan. Önce tabii şimdi saray evini bir görelim. Eğer ki oradan bir drone kaldırabilirsek kaldırırız, olmadı şuraya geliriz. Sonra üstünden uçarız. Evet arkadaşlar, saray evine geldik. Birkaç nesil kalan, bir sürü badireler atlatmış saray evi burada. Evet, çok fazla gösteremiyorum. Drone'u kaldırıp bakarız şimdi. Şöyle yukarıdan kamerayı kaldırıp görüntü almaya çalışayım, ne var ne yok. Evet arkadaşlar. Burası kralların, Yunan krallarının, kraliçelerinin, prenseslerinin yaşadığı ev.
Evet arkadaşlar, çok da fazla bir çalışma görünmüyor aslında. Bakalım burayı ne zaman bitirebilecekler. Eğer biz hala buralardayken bitirirlerse de bir de bitmiş haline gelip değerlendiririz. Şöyle burada bir mahzenleri var, su depoları vesaire herhalde anladığım kadarıyla su teminini buradan yapıyorlar. Kuyu var, evet. Kuyu sistemi var. Çok güzel dut kokuyor. Dut mevsimi mi ya şu an? Uzun zaman oldu. Bu kokuyu duymamıştım. Evet arkadaşlar, restorasyonla ilgili bir ibare burada da var. Aa, bakın arkadaşlar, tam şurada Prenses Alexandra'nın olduğunu hayal ediyorum. <laughs> Evet. Enteresan yerler. Ha, buradan da belki de güne defalarca uyanmış, Alman işgaline gözlerini açmış prensler, prensesler, krallar. Hey gidi hey. Peki bizim ecdat ne yapıyordu acaba o zamanlar buralarda? Buralara gelmişlerdir muhtemelen. Belki senin benim büyük babalarım buralara geldiler. Belki çiftçilik yaptılar. <laughs> Ya da vergilerini yediler. Kim bilir. Evet arkadaşlar, şurada enteresan bir heykel var. Şöyle şuradan göstermeye çalışayım size. Evet, burası zannedersem arka bahçesi saray evinin. Evet, şurada çok güzel bir merdiven var. Şimdi size onu göstermek istiyorum. Hemen dut ağacının yanından. Buralar bakımlı olsa var ya, o kadar güzel olurmuş ki. Bakın arkadaşlar. Nasıl güzel bir merdiven. Burada şöyle bir havuz varmış. Burada da küçük bir havuz varmış. Şöyle bir aslan figürü var.
Taşların dizilimleri falan çok orijinal gerçekten. Ve dut ağacı tam da burada. Bayağı yaşlı bir ağaca benziyor. Evet, burası. Bir drone'u kaldıralım bakalım ya. Neymiş? Kralların yaşadığı yeri bir de havadan gözlemleyelim. Haydi bakalım. Burası da havuzun yanı. Şöyle aşağıya çiftlik evine doğru gidiyor işte. Burada yaşıyorlar. Aşağıda diğer evler, diğer çalışanların, diğer işte akraba, torun tombalağın yerleri herhalde. Evet arkadaşlar, şimdi buradan anıt mezar bölgesine çıkıyorum.